Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF karakterlerini listeleyeceğiz. Şimdi Withered Chica. Şöyle bunu bir şey yapayım. Şöyle iyiye koyayım Withered Chica'yı. Şimdi Spring Bonnie var. Spring Bonnie baba produr, babadır Spring Bonnie abi. Şuradan Spring Bonnie nereye gitti? Spring Bonnie. Neyse. Devam edelim. Heh, burada. Şimdi abi Spring Bonnie'yi nereye koysam? Spring Bonnie. Tamam, Withered Bonnie. Şöyle abi. Spring Bonnie'yi ben nereye koyarım? Hmm. Spring Bonnie'yi babaya koyarım. Spring Bonnie babaya koydum. Şimdi Fredbear. Fredbear ben çok severim abi. Şimdi ha. Hmm, Fredbear'ı nereye koysak? Aa, Fredbear. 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 Hmm. Dur bakayım, dur. Fredbear'ı şöyle şey krala koyarım ben. Şimdi Mangle. Mangle'ı sevmiyorum hocam. Mangle'ı normale koyarım. Dur, Mangle'ı normale koyayım. Normal. Yani pek iyi değil. J J. Ama ben bunların Mangle'ın şeyi hasar hali çöp. J J. J J çöp. J J çöp. J J çöp. O şeye geldik, Withered Bonnie'ye. Withered Bonnie'ye şu şeye koyacağım. İyi, baba, babaya koyarım hocam.
Şöyle. No. Freddy. Freddy Baba. Freddy Baba koymaz. Freddy Baba koymazsa koymaz. Şimdi şöyle Freddy'yi koyduk. Şimdi Chica'nın cupcake'i. Chica'nın cupcake'i. Şimdi Chica'nın cupcake'ini nereye koysam lan? Şuraya. Kötü koyuyorum. Şöyle. Chica'nın cupcake'i de kötü ya. Şimdi Nightmare Fredbear. Şimdi nereye koyarım? Krala koyacağım. Bu normal. Şöyle normale koyuyoruz. Adını unuttum. Şöyle. Normal. Scrap Trap. Neyse, boşver. Hmm. Scrap Trap. Ee, şimdi Scrap Trap miydi? Yok. Başka bir şeydi. Neyse, bunu da kötüye koyacağım. Şimdi Funtime Freddy. Nereye koyarım ben bunu? İyiye koyacağım. Pardon. Şöyle kötü. Nereye koydum lan? Tamam, devam. Funtime Freddy. Funtime Freddy ben iyi koyarım.
Şu iyi koyarım. Şimdi sıradaki karakterimiz Feathered Freddy. Feathered Freddy. Nereye koysam? Ee, babaya koyarım. Baba. Neyse. Şimdi geldik bu karaktere. Normal ya. Normal ya. Normalden bir üstü koyayım. Şu iyi koyayım. Şimdi ne yapsam? Şimdi balon boy, balon boy. E, normal. Şimdi ne yapsam? Puppet. Puppet'ı. Dur. Puppet'ı şu şeye koyacağım. Dur. Puppet'ı babaya koyarım abi. Puppet baba pirodur. Şimdi Springtrap. Bob. Bob. Dur başka bir krala koyarım abi. Springtrap Bob. Neyse. Devam edelim. Springtrap babaya. Dur, dur. Şöyle. Şöyle. Golden Freddy. Golden Freddy. Şöyle abi Golden Freddy. Şeye koyarım abi. Kral.
Hatta en başa koyayım. Neyse orası. Şimdi bak, dur, neydi lan? Ha, Baby. Baby animatroniğini severim sevmem de normale koyacağım. Şöyle normale koydum. Um, Funtime Chica. Funtime Chica. Kötü. Kötü. Scrap Baby. Baby şöyle. Normale koy. Neyse. Şuradan bir Scrap Trap. Şöyle koyayım. Bakalım Freddy. Şöyle William Afton yapayım. William Afton'da William Afton'a koyacağız. Şöyle şuraya koyayım. Şimdi Bonnie. Bonnie kralı iyi iyi Bonnie'yi şuraya koyayım. Babaya. Chica iyi. Chica iyi. Şöyle Chica iyi. Chica'yı Foxy. Foxy var ya. Babaya koyarım. Foxy nereye lan? Foxy. Babaya koyacağım Foxy.
Baba, Foxy baba, P. Evet, babaya koyayım. Foxy'yi babaya koyduk. Hmm, şimdi fazla zamanım kalmadı. Ee, Wither. Hmm. Şöyle Withered Foxy'yi de şöyle şey babaya koyacağım. Şöyle babaya koyarım. Ee, Golden Freddy. Şunları şöyle şöyle şöyle. Şimdi Toy Bonnie, Toy Bonnie'yi nereye koyarım? Toy Bonnie'yi iyiye koyarım hocam. Ee, şu Golden Freddy'yi en yüksek koyacağız. Şöyle.
Memoli? Niye oğlum memoli? Küçücük mendil niye kaçtı? He? Memoli?
Hı.
Mendil niye kaçtı?
Bir şey yap. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar Golden Freddy'yi koyuyorduk. Şöyle babaya koyduk Golden Freddy'yi, hatta şuraya koyak. Golden Freddy babadır abi. Şimdi Toy Freddy. Toy Freddy'yi ben şeye koyacağım. İyiye koyacağım. Ee, şimdi Vanessa Toy Chica'yı Toy Chica Chica Vanessa. Arkadaşlar ben Toy Chica'yı normale koyacağım. Ee, tamam geleceğim. Ee, Vanessa'yı arkadaşlar şöyle iyiye koyacağım. Vanessa'yı severiz filmden. Hmm. Nightmare Chaos. Nightmare'da iyiye koyacağız.
Ya da şöyle iyiye koyalım. Arkadaşlar fazla zamanım kalmadı. Şöyle şunu da koy. Şunu da Glitchtrap. Dur, bu hangisi? Neyse şunları şöyle dizeceğim şimdi. Hmm, bu normal. Bu kral baba. Şöyle babaya. Neyse iyi koyalım. Ee, arkadaşlar hmm, aha, şunları da bitireyim bari. Şöyle şimdi şunları sıralayacağız. Şimdi şunu iyiye koyak. Şöyle iyiye koyalım. Şeyi Freddy, neyse. Şunları şunu hmm, şöyle koyayım. Hmm, bunu şöyle normale koyayım. Bunu dur şunu şöyle normale koyayım gene. Fazla sevmiyorum Secret bir animatroniklerini ya. Sadece Freddy'yi seviyorum ki. Şunu nereye koysam? Şunu şöyle koyayım. İkisi kaldı. Şunu da şöyle yapayım. Şöyle normale koyayım. Şimdi şunu nereye koysam iyiye koyayım. İyiye koydum. Ve arkadaşlar burada bitsin. Evet arkadaşlar burada bitsin. Diğer videolarda görüşürüz. Saygılar, sevgi.